Astar sıvamayı yapacağız. Her tarafına az şekilde krema sürdüm. Burada önemli olan pandispanya kırıntılarını aradan kaldırmak ve pastayla üst kremanın arasında bir geçit yapmak. Çünkü direkt sıvama kreması yaparsanız alt kırıntılar hepsi üst kremanıza geçer ve görüntü güzel olmaz. Mutlaka bu ilk sıvamayı yapmanız lazım. Önemli olan her yerin krema ile kapanması. Şöyle bir spatula ile kenarından geçiyoruz. Bakın şu şekilde açık kalan yerleri hemen kapatıyoruz. Her tarafı kontrol ettikten sonra, açık yer kalmadıktan sonra bir de üstü böyle alıyoruz. Ve pastamızı yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Böyle olunca bu kat donacaktır. Daha sonra ikinci katı yaptığımız zaman daha güzel görünüş elde edeceğiz. İlk katın ikinci sıvamasına geçeceğim. Şu şekilde kenarına krem sürün. Her tarafa krema sürdükten sonra spatulayı 90 derece tutuyoruz. Alt kısmı pasta altlığına değiyor bu şekilde. Hafifçe dokundurarak pastayı çeviriyoruz. Sadece hafif dokunuyoruz. Baskı uygulamıyoruz. Spatula altlığı pasta altlığına düz şekilde değiyorsa demek ki spatulanızı doğru tutmuşsunuz. Çok az krema gelecektir. Boşlukları dolduruyoruz. Boşlukların dolması için kazıyarak sıvama yapmayın. Sadece şu şekilde kremayla doldurun. Gördüğünüz gibi spatulayı düz tutuyorum ve sürekli çeviriyorum. Boşlukları doldurdum. Herhangi bir boşluk yok. Ne kadar doğru şekilde sıvarsanız pastanızı o kadar şık görünür. Kenarlar hazır olduktan sonra üst kısmını da düzleştiriyoruz. İlk önce bu spatula ile düzleştirme yapıyoruz. Kenarlara çıktıkça şu şekilde alıyoruz. Sadece çeviriyoruz. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde baskı uygulamıyorum. Şimdi kenardan içeriye doğru kremayı alıyorum. Fazlalıkları kenara doğru iterseniz pastanız bu şekilde olur. Eliniz alıştıktan sonra bu işlem çok kolay aslında. Son dokunuşları bu spatula ile yapacağım. Böyle yapıyoruz. Fazlalıkları diğer spatulaya alıyoruz. Üzerinin pürüzsüz olmasını istiyorsanız sürekli spatulanızı şu şekilde temizlemeniz lazım.
Böyle alıyoruz. Ve çevirerek düzleşmesini sağlıyoruz. Bir daha kenardan alacağım. Aslında buttercream'de bu kenarda oluşan fazlalıkları pasta buzdolabında bir saat kalıp donduktan sonra bıçak yardımıyla alabilirsiniz. Sıcak bıçak yardımıyla bu kısımları almak oluyor. Buzdolabında biraz bekledikten sonra sıcak spatula ile bir geçebilirsiniz üzerinden. Bu pürüzsüzlükler hepsi gidecektir. Ocak üzerinde de ısıtabilirsiniz spatulayı. Sıcak suyla da ıslatabilirsiniz. Sadece kurutarak üzerinden geçiyorsunuz sıcak spatula ile ve pürüzsüz hale geliyor.